Çınar Berk'in yakınları benim.
Hayır, asıl benim. Söyle kızım.
Ne oldu? Belki bir şey mi oldu?
Yo hayır. Çınar Berk acıktı, mamasını hazırladık fakat yabancılık çekmesin diye anne ve babasına bakmıştım beslemeler için.
Merasime gerek yok. Ben babaannesiyim. Ver biberonu. Ben hallederim.
Ay.
Evet, bugünlük işimiz bitti. Eve gidebilirsiniz artık.
Allah'ım cemi cümlenin evladını da bizimkileri de koru ya Rabbim.
Yeşim versene bana.
Peki ne olacak şimdi? İşe yarayacak mı dersiniz?
Şu an için bir şey söylemek mümkün değil. Bekleyip göreceğiz. Şu anda siz evinize gidin. Uzun bir yolun başındayız.
Çıkalım.
Nasıl oğlan? Nasıl olsun Reyhan işte. Yorgunuz biraz.
Hoş geldin. Ben yukarı çıkıyorum.
Ver kızım ver, az ben taşıyayım. Elin kolun yoruldu. Seninki de can. Aman da babaannesinin ciğeri, babaannesinin ipek bağı.
Mürvet bana bir kahve yapar mısın? Başım çatlayacak gibi.
Hemen Zümrüt Hanım.
Efendim çok geçmiş olsun. Rahatsız etmemek için hastaneye gelmedim. Ama herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa ben hazırım.
Sağ ol evladım. Şimdilik yapacak bir şey yok. Beklemekten başka.
Müsaadenizle.
Şirkette işler nasıldı? Toplantıları halledebildin mi?
Evet abi, sabah uğradım bir de dönüşte her şey yolunda, merak etme.
Sağ ol kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.